Anadolu'nun yiğit evladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan baba ocağı Rize'de. Erdoğan ziyaretleri kapsamında dün Cumhuriyet Caddesi Kentsel Dönüşüm Alanı'nda düzenlenen Rize Merkez Kentsel Dönüşümü, Isırlık Tabiat Parkı, Müyesser Kart Huzurevi ve yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de helikopterle Güneysu ilçesinden Ayder Yaylası'na geldi. Erdoğan, yaylayı önce havadan gördü ve incelemelerine havadan başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Ayder Yaylası'na inerek incelemelerini sürdürdü. Yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Erdoğan, kendisine yoğun ilgi gösteren vatandaşlarla yakından ilgilendi. Burada halkla birlikte çay da içen Erdoğan'a Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da eşlik etti. Erdoğan, yayladaki incelemelerinin ardından Rize Artvin Havalimanı'ndan ayrılarak Ankara'ya hareket etti.